Eski AK Parti Milletvekili Turhan Çömez AK Parti'deki rüşvet ağını anlattı. Eski AK Parti Milletvekili Turhan Çömez, Sedat Peker'in S P K'daki yolsuzluk iddialarının ardından Tele bire konuştu. Çömez, Tele bir ekranlarında AK Parti içinde yaşanan bir yolsuzluk olayını anlattı. Eski AK Parti Milletvekili Turhan Çömez, Sedat Peker'in S P K'daki yolsuzluk iddialarını Tele bir'de Zeynel Lüne'nin sunduğu Gündem Özel programında değerlendirdi. Peker'in anlattıklarının kendisine daha önce yaşadığı bir olayı hatırlatan eski AK Partili Çömez şunları söyledi. Ankara'da bir iş adamı bana geldi ve bir yatırım yapacağım ancak Maliye Bakanlığı benden rüşvet istiyor dedi. Bana anlattıklarını yazılı bir şekilde verdi. Bunu aldım, zamanın Başbakan Yardımcısı Abdullah Gül'e verdim. Bunun gereğini yap dedim. İki gün sonra bu rüşvetin muhatabı olan bakan aradı. Acil konuşmamız lazım, beni neden şikayet ettin dedi. Neden şikayet etmeyeceğim, gırtlağına kadar yolsuzluğa bulaşmışsın dedim. Verdiğin mektubu Abdullah Gül bana ulaştırdı dedi. Şaşırdım. Rüşvet ihbarını Başbakan Yardımcısı iddiaların muhatabına ulaştırmış. Bu sefer çağırdım iş adamını, bana başbakana hitaben yaşadıklarını anlatan bir mektup yaz dedim. Yazdı. Aldım, başbakana götürdüm. Başbakanlık bir duvar, hiçbir ilgi yok. O dönemlerde de başbakanın mitinglerde verdiği bir beyanat var. Yolsuzluğun damarına girdik diyor. İktidara da böyle geldi ya AK Parti. Fakat bu kadar net bir rüşvet iddiasını kendim ulaştırdım ama karşılaştığım manzara duvar dedi. Yolsuzlukla ilgili hiçbir işlemin yapılmadığını söyleyen Çömez, bu belgeler Ergenekon dosyasında karşıma çıktı. Bu belgeler devleti ve hükümeti yıkmaya yönelik belge olarak karşıma çıktı dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.